Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Cenk marka bir yazma hazırladım. Bunun kenarına da böyle birazcık sık iğnesi olan bir model yapacağız ama duruşu falan gerçekten çok çok güzel. Ee, ben bu modeli birazcık daha küçülttüm. Ee, daha böyle çıtı pıtı olsun istedim. Minik minik olsun istedim. Biraz küçülmüş haliyle e, yapacağım inşallah. Yani pek çoğunuzun bildiği bir model aslında ama biraz küçüğünü ilk defa belki göreceksiniz. Yazmam canlı bir yazma. Çok da güzel bir yazma hanımlar. Kenarı böyle e, gene bir vizonun bir rengi bu, açık rengi. İçerisi de pembe, turuncu, yeşil ve e, şu patlıcan morunun bir tonunu da gene kullanmışlar. Çok da güzel olmuş. Şöyle markalarını soruyorsunuz bana. Ben böyle gösteriyorum hanımlar. Videoların başında ve sonunda da bazen gösteriyorum. Bunlara e, hangisi olduğunu benim hatırlamam mümkün değil. Yorumlarda sorduğunuz zaman cevap veremeyebiliyorum. Onun için buradan takip ederseniz sevinirim. Şimdi bu yazmamın öbür tarafında bir göstereyim. Ortasında desenleri kenarlarına doğru yayılıyor. Gene en son e, açıp gösteririm yani desenini. Şimdi renklerimizi ayarlayalım. Böyle bir turuncum var. Altın Başak iki yüz kırk dört. Çok canlı bir renk. Böyle bir rengim var. Ee, bu seksen beş olması gerekiyor hanımlar bunun. Evet, bu şununla aynı renk benim. Bende bir tane daha var bundan. seksen beş bunun rengi çok güzel. Ee, bu tarz bir renge ihtiyacınız varsa onu kaydedebilirsiniz. Bir de Altın Başak gene, bunun da numarası üç. Bu ipim de Altın Başak hanımlar. Evet, şimdi hemen yapımına başlayalım. Evet, buradan başlayalım. Önce bir ara modelimden yapacağım. Bir tane ya da iki tane. Daha sonra modelimize geçeriz. Bir tane geldim. Şöyle buraya iki tane pırpır yapacağım. Yani ara modelim, ara modeli olarak benim çok sevdiğim bir model bu. Şöyle ikili pırpır yapacağım. Aşağıya iniyorum. Geri döndüm. bir ve iki.
Hemen buradan tekrar aşağı indim. Şimdi ara modelimi muhtemelen şöyle dört tane falan bırakırım ama şimdi hemen model için aralığımızı bırakalım. iki, şunu sayıyorum bir olarak, bir, iki, şöyle dördüncüye geri dönelim biz. Dördüncüye döndüm. Buraya da üç tane pırpır yapacağım. üç tane de pırpır yaptım. Yan tarafta şimdi dört tane, üç tane boşluğum var. Dördüncüye geri dönmüştüm. Bunda da gene aynı şekilde yapacağım. iki, üç ve dördüncüye geri döneceğim. Ara modelim için geri dönüyorum. Aralarımıza iki tane pırpır yapıyoruz. Modelimizi bırakacağımız yere de üç pırpır yapıyoruz yani. Evet hanımlar, ben burayı bu şekilde tamamlayayım. Bakalım şu araya kaç tane bırakacağım. Şundan da yapabildiğim kadar, yerim aldığı kadar devam edeyim. Üst sıramızın renkleri çok canlı. Bunlardan birisiyle başlayalım. Evet, zeminimi bu şekilde aralarını ben dörder tane bıraktım bakın. Şu ikili pırpırlardan. E, buralar modelleri bırakacağımız yerler. Şu haliyle de sanki aralarımız iyi gibi. Gene modeli yaptıktan sonra daha çok belli olur. Şuradan başlayalım. İpimi buradan en soldakine şöyle tutturuyorum. Buradan tutturdum. Ortadakine geliyorum. Buraya şöyle bir genişlikle köprü yaptım. Hemen yandakine geliyorum. Gene aynı. Hemen hemen şöyle aynı genişlikte olacak burası.
Şimdi buranın şu orta kısmına şöyle geldim. Ve buradan da şu yandakinin içerisine geçiyorum. Burayı geçerken de gene şöyle bir burada köprüm olacak. Şuradakinin de şu gözlemenin de gene tam ortasında olacak. Bu şekilde. Şimdi ben tekrar tam şuraya geliyorum hanımlar. Şu yeşil pırpırın içerisine geri döneceğim. Daha doğrusu oraya doğru geliyorum. Geldikten sonra geri döneceğiz. Buraya geldim. İçerisine şöyle sık iğne ile geçiş yaptım. Buranın içerisine pırpırlar yapacağım. Şöyle birinci pırpırım. Pırpırımın boyunu ayarladım. Hemen yanına dibine bir tane sık iğne ile geliyorum. Bir tane gene pırpır. Bir tane hemen aynı yerin içerisine sık iğne yapıyorum. Şimdi buradan şu iç kısma sık iğne ile geçiş yaptım. Pırpırımı yapıyorum. Burada pırpırı belki en zor yapacağınız kısım tepe noktası. E, tepe noktasında yapabilirsiniz. Belki zorlanabilirsiniz. Çünkü bakın burası iki katlı oldu. Geri döndük ya. Burası da zaten iki katlıydı. E, sadece tek katlı olan kısım şu orta kısımdı. Belki burada hani birazcık zorlanılabilir. Diğer kısımları daha rahat yaparsınız. Bu iç kıs-, e, şeye uç kısma da yani şuraya gene bir tane pırpır yaptım, sık iğne yaptım, pırpır yaptım. Tekrar bir tane sık iğne, bir tane de pırpır gene. Pırpırımı yaptıktan sonra bunun içerisine gene aynı buranın içerisine bir tane sık iğne. Yani buradan e, yan taraftakilere geçerken buradaları diplerinde sık iğneleri yapıp ondan sonra geçiyoruz. Bunun da gene burasına sık iğnesini yaptım. Şimdi geçiyorum buraya. Bu arada şurada üç tane pırpırım var. Şurası iki tane, burası da iki tane olacak. Tepede üç tane olacak yani şurada. Sık iğneyle geçiş yaptıktan sonra pırpırımı yapıyorum.
Hemen dibine sık iğnesini. Yine bir tane daha pırpır. Ve buraya da gene bir tane dibine sık iğne yapacağım. Buradan da şuraya yeşil olan yere de gene sık iğneyle geçebiliriz. Şöyle. Burası bitsin yani. Böyle bu şekilde tamamlansın. Bakın hem sık iğneli hem de e, pırpırlı bir model. Ama böyle sert duruyor yani. Sık iğnesi olduğu için. Gayet de güzel. Çıtı pıtı bence. Çok hoş bir görüntüsü var gerçekten. Şöyle bir bakın. Şimdi şöyle bir rengim var benim. Bir de böyle. Sırası gelenleri ekleyeyim hanımlar. Bir tane daha başlamayalım. Aynı şeyleri yapacağız. Videoyu uzatmak istemiyorum. Sizi sıkmak istemem. Ben bunları da hemen tamamlayayım. Hafif bir şekilde de ütüsünü yapayım. Sonra tekrar bakalım. Evet hanımlar, bakın. Yani şunun güzelliğine bakın. Ne kadar güzel oldu. Çok güzel oldu gerçekten. Çıtı pıtı. Ee, bu modeli ben küçülttüm hanımlar. Eğer modelin biraz daha böyle büyük olmasını istiyorsanız şurada zemindeki yeşil yaptığımız yerler var ya, oraları daha böyle büyük atarsanız yukarıdaki atmış olduğunuz yerler, köprüler de büyük olur. Ama ben oraları küçülttüm. Böyle çıtı pıtı bir oya olsun istedim. Tam da istediğim gibi oldu. Çok beğendim. Çok çok güzel oldu. Yapımı da çok keyifli hanımlar ve duruşu da gerçekten güzel. Sık iğnelerle oldu ya, hani böyle gene e, sert tok bir duruşu var. Bu yazmamın kenarına hep model başlamışım ve demişim ki e, bu modelle devam ederim, bu modelle devam ederim. Şimdi bunu yaptığım zaman da diyorum ki bu modelle devam edebilirim. Artık hangisini yaparız ya da ne yaparız bilmiyorum ama ben yine bunu da çok beğendim hanımlar. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Burası benim yazmamın ön tarafı. Bakın Cenk, ben ön tarafını ön yüzüne kıvırıyorum ve ön yüzünden yapıyorum hanımlar. Yapıyor olsaydım hiç değiştirmezdim. Yani daha sıklaştırmazdım modeli. Seyrekleştirmezdim de. Çünkü ağır bir model değil ama sıklaştırmayı da gerektirecek bir şey yok. Böyle bence gayet güzel oldu. Böyle devam ederdim ben yapıyor olsaydım. Ama çok hoşuma gitti. Çok çok bence güzel oldu.
Burası da arka tarafı. Sağdan sola giden arkadaşlarım buradan ekran görüntüsü alabilirler. Hafif bir şekilde gene ütüsünü yaptım. Her zaman e, yapıyorum. Özellikle bu iplerle yapıyorsam yani mutlaka ütüsünü yapıyorum. E, çok daha güzel duruyor. Yazmam çok böyle canlı, çok cıvıl cıvıl bir yazma. Ama deseniyle, zemin rengiyle falan benim çok beğendiğim bir yazma olmuştu. Bu tür yazmaların başta duruşu da çok güzel oluyor. Yani her büyük desenliyi sevmiyorum açıkçası. Yani şu güllerinin her büyük güllü olan güzel olacak diye bir şey yok ama renk uyumu falan çok güzel. Böyle bir yazmaydı. Şimdi şuradan içerisindeki duruşu da bu şekilde. Ben yapıyor olsaydım hanımlar bunu üç yüz elli T L'ye yapabilirdim. Ee, yani üç yüz elli T L'den aşağı olmazdı ama hani üç yüz elli dört yüz T L o civarlarda yapabilirdim. Dediğim gibi herhangi bir şeysini de değiştirmezdim. Ne renk olarak ne aralık olarak hiçbir şeysini değiştirmeden bu şekilde devam eder giderdim. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Beğeneceğini, seveceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene videoyu paylaşabilirsiniz. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım da videoyu kaydetmeyi unutmasınlar hanımlar. Böylece daha kolay ulaşabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.